Günümüzde hakikaten yani fitne dalgaları üzerlerimizden aşmış, ayyuka çıkmış. Efendim artık insanlar affedersiniz sokaklarda çiftleşir hale gelmişler, değil mi? Yani arsızlık almış başını gitmiş. Edep ve haya mefhumunu mumla ara ki bulasın. Değil mi? Yani tacizler, tecavüzler, efendim yasak ilişkiler, gayrimeşru ortamlar. Bunlar artık sanki böyle sıradan vakayı adiyeden hale gelmiş. Dolayısıyla ne yapalım yani efendim toplum bozuk diye, ortam bozuk diye, insanlar Allah'ın emrini dinlemiyor diye, değil mi? Biz ne yapmayacağız? Yani toplum bize uymazsa biz topluma uyalım. Böyle bir felsefe yok. Böyle bir ne ayet var ne hadis var. Yani şeytan demek ki bakın nasıl bir vesvese veriyor. Yani insanları bozmak için, insanları yoldan saptırmak için şundan daha iyi bir söz bulamazsın. Toplum sana uymazsa sen topluma uy. Ya toplum sana uyar mı? Sen kimsin ki? He? Bu kadar peygamberler gelmişler. Bu kadar peygamberler gelmişler hakkı hakikati anlatmak için, bozulan toplumları düzeltmek için de. Toplumların ekserisi çoğu peygamberlere uymamış, efendim bozuk bir hayat sürmüşler ve helak olup gitmişler de. Yani peygambere uymayan, bu nefis taşıyan insan, toplum sana mı uyacak, bana mı uyacak? Biz işimize bakacağız. Biz Allah'ın kitabına uyacağız. Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ki efendim sünnetine uyacağız. Elimizden geldiği kadar ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Gözümüzü muhafaza edeceğiz. Gönlümüzü muhafaza edeceğiz. İşte bugün yani böyle bir fitne ortamında efendim böyle insanların artık efendim alanen yatak odalarını sokaklara taşıdığı, değil mi? Yani evlerinde bile belki giymeyi haya etmiş oldukları elbiseleri sokaklarda bu kıyafetlerle, adeta yatak odası kıyafetleriyle efendim gezebiliyorlarsa o zaman ne yapmalı? Biraz daha dikkat etmeli, biraz daha temkinli ve tedbirli davranmalı kıymetli kardeşlerim. Evet, bugün özellikle tabii gençlerimiz için en büyük tehlikelerden biri de maalesef zinaya düşme tehlikesidir. Evet kıymetli kardeşler. Zinaya düşme tehlikesi. Yani Efendi Hazretlerimiz ne buyurmuştu? Zina etmek yani sokakta çeşmeden su içmekten kolay hale geldi. Zaten şu anda sokakta çeşmede bulamazsın yani. He? Ama sokaklarda maalesef zina edilebiliyor. Zina hakikaten ırz ve nesepler hakkında işlenen büyük bir suçtur. Aileleri perişan eder, yuvaları yıkar, insanlar arasına düşmanlık sokabilir. Evet. Onun için bütün şeriatlerde, bugüne kadar gelen bütün şeriatlerde zina haram edilmiştir. Çünkü zina fert için felakettir, cemiyet için fecaattır, nesle de ihanettir, insan vücuduna hıyanettir zina. Onun için yasaklanmıştır. İnsan eşrefi mahluktur. Herkes birer cennet namzedidir. Ama insan bu değere layık olmazsa nefsani arzularının, hayvani hislerinin peşinden gider ve başkalarının namusuna musallat olursa dünyevi uhrevi çok ağır cezalar ve müeyyideler koymuştur İslam.
Onun için dikkat etmeli. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? La yezni zani hine yezni fe huve mümin. Zinakar kimse mümin olarak zina etmez diyor. Ya zina ediyor ya, o mümin olarak zina etmez. Çünkü Allah'ın gördüğünü bile bile bunu yapmak Allah'ın en çok kıskandığı bir şey. Yani senin eşini, kızını Allah senden daha çok kıskanıyor. İzâ zenel abdu haraca minhu'l iman. Bir kul zina işlediği zaman iman ondan çıkar. Fekâne fevka ra'sî kezulleti ve bir gölge gibi başının üstünde durur. Bak zina ederken iman ondan çıkıyor, gölge gibi başının üzerinde duruyor. Feyzâ haraca min zâlikel amel. Ne zaman ki bu çirkin amelden çıkar, ayrılır. Ade ileyhil iman. İman o kimseye o zaman döner diyor. Allah muhafaza. Yani kuş kafesten uçtu mu, iman çıktı mı bir daha tehlike var ya girmezse Allah muhafaza. Bir Müslüman ne yapamaz, bunu göze alamaz kıymetli kardeşlerim. Yani bu tehdide rağmen buna nasıl tevessül edilecek? He? Allah muhafaza ya o haldeyken ecel gelse ne olacak? Değil mi? Ya. Hatta Tirmizi şu ziyadede bulunuyor. Tevbe edince geri döner. Yani tevbe gerekiyor. Zina etti mi? Onun yüzünde nur bulamazsın. Zinakarların suratlarında bir siyahlık vardır, bir mendeburluk vardır, bir iticilik vardır. Allah onlara çok gadaplıdır. Zinakarlara Mevla gadaplıdır. Rahmetiyle muamele etmez, gadabıyla muamele eder. Çünkü namuslara musallat olmuştur. Çünkü Allah'ın yasakladığı çok çirkin bir fiili Allah'tan korkmadan işlemiştir. Vel hulude finnâr, ebedi cehennemde kalmasına sebep olabilir. Hele zaten inkar ettiyse zaten Allah muhafaza ebedi cehennemdedir. Ama o çirkin fiili yaparken iman çıkıyor ya, çok büyük tehlike, çok büyük tehdit, ebedi cehennemde kalmasına sebep olabilir kıymetli kardeşlerim. Onun için ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Allah'ın haramlarına, yasaklarına, Allah'ın koyduğu hadde, hududa dikkat edeceğiz kıymetli kardeşlerim.